NameArda bugün sizlerle birlikte Ice Scream 2 oynayacağız. Ice Scream 2 oynayacağız arkadaşlar. Fazla uzatmadan normalde başlayalım. Bu arada arkadaşlar uzun zamandır Ice Scream 2 çekmiyordum yani. Uzun zamandır Ice Scream çekmiyordum yani. Bu da iyi geldi yani arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar hala kanalıma abone olmadıysanız kanalıma bak konuşamıyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Bir de arkadaşlar bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir de arkadaşlar Instagram'dan ve TikTok'tan da takip edebilirsiniz yani arkadaşlar. Instagram ve TikTok'tan da arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yakında bir tane Granny modu var arkadaşlar. Onu çekmeyi düşünüyorum yani. Şu an arkadaşlar duruyor yani. Şu anda daha hiç yani ellemedim. Duruyor yani arkadaşlar. İşte onu çekeceğim arkadaşlar. Türk modu bir de arkadaşlar. Portakal oyunda diye birisi yapmış arkadaşlar. Kardeşimiz yapmış. Türk kardeşimiz yani. Portakal oyunda yapmış yani. Yani ise arkadaşlar onun videosunu çekeceğim yani. Granny Türk modunu. Bir de arkadaşlar yakın zamanda Granny 3 videosu Granny 3 videosu çekeceğim arkadaşlar. Bir de arkadaşlar Granny 4 var arkadaşlar. Fan yapımı yani. Granny 4 fan yapımı var arkadaşlar. Bir de onu da çekeceğim arkadaşlar. Şu an hala o da duruyor. Yani öyle. Şimdi başlayalım. Çok yani boş yaptık arkadaşlar biraz. Neyse. Şöyle geçelim. Lan. He. Al. Ne? Böyle de gidelim, gidelim. Bayağı da bunu çekmedik arkadaşlar ya. Kaç hafta oldu? Hatta kaç gün oldu? Bilmiyorum arkadaşlar, hatırlamıyorum. Burada da biliyoruz zaten arkadaşlar. Lan ekran. Ya bak sinek git. Ha orada. Dur dur. Dur biz şundan bir kaçalım da. Ondan sonra gireriz. Sonra şey oluyor, sıkıntı oluyor. Orada. Bu zamanda da Ice Scream videosu çekmiyorum. Ya bak sinek git. Giremem. Bayağı da çekmiyorum be. Tam kaçtık. Burada bir şey var mı? Gelecek sandım ya. Hatta gelecek şimdi bak. Ne olur gelme ya. Tam yok. Galiba. Ne olur önüme çıkma.
Nerede? Nerede bu? Neyse biz kaçalım. Sinemaya gidelim arkadaşlar. Hemen hızlıca sinemaya gidelim. Bugün bu oyunu bitireceğiz arkadaşlar. Belki hard modunu da yaparız arkadaşlar bir gün. Şu anlık yapmıyorum. Bu kalsın. Ama şu anlık yapmıyorum. Daha oynayacağımız bir sürü oyun var arkadaşlar ya. Bu ne? Parfüm. Atalım lazım. Şunu da alalım. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Oğlum gitsene lan. Bir de benim peşime takılmış ha. Burada bir şey var mı? Yok. Bak konuşamıyorum bak. Alsan artık. Bak. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor oğlum? Horlama sesi falan geliyor. Başka bir şey yok değil mi? Bakayım. Burada zaten en fazla 3 tane eşya falan ne çıkıyor? Bakayım ki bir şey unutmayalım yani. Yok. Tamam ya, gidelim. O zaman arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Nerede lan? Nerede oğlum bu? Ha, oradaymış. Şu an giremeyiz. Yakalar bizi. Bu arada arkadaşlar devamı için sizden şey istiyorum. 5 like istiyorum. 5 like. Arkada horlama sesi geliyor ya. Ben de anlamıyorum ha. Arkada horlama sesi geliyor. Ben anlamıyorum. Kapıyı kapatmış ya. Ben de anlamıyorum ha. Ne yapacağız? Horlama sesi geliyor, ben anlamıyorum ya. Bu ne? Lan? Bu ne, bu anahtar mı? Ne anahtarı bu? Buranın mı? Yok. Ha, buranın. <laughs> Ya gelme ya, yeter ya. Bırak artık. Ay bak çarp çıkacak. Adam karşıma çıkıyor ya. Daha video 10 dakika bile olmadı ya. Abi.
Allah'ın belası ya. Allah'ın belası Rod ya. Hocam tam çıkacağım. Adam beni şey yapıyor ya. Ulan nasıl atlayacağım? Heh. Lan. Arkadaşlar. Heh. Ben orada kaldım diye korktum. Çık artık. Çık çık artık çık. Nerede? Üstüne atlamayalım da. Bak buradaymış. Üstüne atlamayalım da. Sonra bizi yakalıyor. Ölüyoruz. Bak horlama sesi geliyor ama uyuyor mu artık, ne yapıyor anlamıyorum ya. Horluyormuş. Tamam biz kaçalım. Bu kadar. Şimdi nereye gidiyoruz? Sirkusa gidiyoruz. Sirkus. Tamam. Arkadaşlar bir hakkımız var. Galiba bu son hakkımız. Şöyle şey bulmamız lazım. Şunu bakalım. Araştıralım. Oo! Bak arkadaşlar. Görmedim. Ölüyorduk. Gelme. Hadi hızlı hızlı. Abim sal ya. Tam gelmez o. Hızlı hadi. Karıştır çöpü hadi. Hızlı. Abi tekte çıkarmak istiyorum ya. Beni salacak ha. Bak geliyor. Abi adam geldi. Adam adam. Adamı baga soktuk lan. Lan çıkacak diye korkuyorum ha. Şşş. Lan bakta mı kaldın lan? Aa baga Aa yok. Düzeldi. Ulan keşke düzeltmeseydik ya. Ulan yine baga kaldı lan bu. Bu adam niye baktı lan? Niye kendi kendine baga sokuyor? Manyak ya. Buraya karıştırmışız. Ya kanka görüyorsun da yani. Görsen ne olacak? Bakta kalıyorsun ki. Manyak ya. Neyse. Biz bunu karıştırak da. Onlar da kurtulamaz. Hadi tek atalım ya. Kurtulmadı herhalde. Kurtulmasın zaten.
Mükemmel şekilde şey yapıyoruz. Kullanıyoruz bug'ı. Çok güzel. Biraz hastayım ya. Aha bulduk. Süper. Şuraya çıkacağız. Galiba. Yok hayır, buraya çıkacağız. Şuraya çıkacağız. Kurtuldu mu? Yazık la. Vallahi yazık ha. Arkadaşlar vallahi yazık ha. Baksana. Yazık la. Yazık la adama. Arkadaşlar. Adama yazık ha. Bakın. Acıdım lan ama neyse acımayacağız. Çünkü öyle. Acımayacağız. Tamam. Tamamdır. Şunu alalım. Tamam sus artık. Merhaba Charlie. Ben bir kralım diyor. Al kardeş. Merhaba kardeşim. Tamam kardeş artık alacağım mı? Aldı. Şunu bir atalım. Şunu bari oynayalım. Çuv. Lan. Oğlum. Tüm aklın gidiyor. Hop. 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 Hayır be. İnternet gerekiyor. Of ya. Yapamadık. Ama bayağı ilerledik ya. Burası kapalı. Ama bayağı ilerledik ya. Bir daha girebiliyor muyuz? Ama bunun süresi var ya. Şunu atalım. Ne yapacaktık? Ha, şeye gideceğiz. Neresiydi o? Buraya. Yazık da hala adam baktı ya. Görüyor da yani. 10 dakika oldu hala baktı bu adam ya. Yazık. Çok yazık. Vallahi adam çok yazık. Bakta kaldı yazık. Kıyamam. Ama o bizi kıymıyor. Biz ona kıyamayız ama o bizi kıyıyor. Ya. Ya. Neyse. Biz hemen çıkalım. Kapıyı da kapat. Bir şekilde baktan kurtulur. Aman. Kurtulur valla.
Oğlum. Mama yok. Oğlum mamaya buraya atılır mı ya? Çöpe atmışlar mamayı. O zaman şunu atalım. Yazık hala orada. Hızlıca. Şunu atalım. Onu almaya gidelim şimdi arkadaşlar. Hayır. Şey yapacağız. Bir dakika. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum arkadaşlar. Bunu ne yapacağız? Ama şunu alacağız. Burada ne var? Ha. Buna lazım. Şuraya gideceğiz. Hala kaldı lan. Adam bir kurtulamadı gitti ya. Neyse şunu bir atalım şuraya. Koyalım. Ha burası tuvalet. Biz şey yapacağız. Şurada bir şey vardı. Şey ya alırız ya orada gene. Şey yaparız. Sıkıntı yok. Şey yaparız. Şuradan çıkalım bir. Ha hadi. Tamam. Şuraya açalım. Gariban Rod nerede? Yazık hala baktı mı? Aa Gariban Rod. Gariban Rod. Hala bakta. Ama yakalayamazsın. Çünkü baktasın. Nerede ya burada? Hemen hızlıca gidelim arkadaşlar. Hızlıca hemen. <clears throat> Hızlı hızlı. Lan nereye gidiyorum? Şöyle. Hemen hızlıca inelim aşağı. Şöyle açalım. Şöyle. Açtık. Tamam. Şimdi şey gideceğiz ya. Mezarlığa. Orada kurtulacak. O yüzden şey yapmayalım.
Buraya hala açık, tamam. Tamam, hepsi bulduk. Bir dakika. He, mezarlığa gideceğiz şimdi. Çok zor. Gel. Gel hadi hızlı. Bak adam gelecek. Ver şunu. Tamam, şimdi şeye gidelim. Sinemaya. Hızlı hadi. Seri. Nine. Neyse. Heh. Bir de oradan çık. Git uzaklara. Sen burada çıkıyorsun ya. Git uzaklarda doğ, nerede doğuyorsan ya. Buraya gelme kardeşim. Yok ya, yetişemeyiz ki. Bunu bir fake atalım ki şey yapmayalım. Gel gel gel. Gel hadi hızlı hızlı. Hop fake. Hadi hızlı hızlı seri seri. Kapıyı da kapatalım arkadan. Alalım. Lan kapı tersi açıldı. At. Bir tane eşya var arkadaşlar, mum. Onu da bulalım mı? Var mı ama? Burada mı çıkıyor? Ay öleceğiz. Bakalım var mı? Yok ki. Burada mı çıkıyordu? Yok, burada çıkmıyor ki. Sanırsam mum var. Mezarlıkta Rod'un babası varmış şeyde. Mezarlığı varmış Rod'un babası. Bunu yakacakmışız. Bir şeyler yapacakmışız. Hayır, koyacağız. Ondan sonra şey. Ama dikkatli olmamız lazım. Bu adamın nerede geleceği belli değil ki.
Ne yaptı? Ne oluyor oğlum? Avra koyacağız. Ay! Kapat. Korktuk ya. Tamam. Şunu alalım. Nerede adam? Ne olur. Nerede? Tamam yok. Galiba. Pat diye önüme çıkmasın da. Çıkmasın da. Şey yapmayalım. Ne var? PS'yi ne yapacağız? Nerede? Adam. Ne olur önüme çıkma ya. Orada. Biz öbür taraftan dolaşalım o zaman. Ha orada. Aha bu. Kaç. Pense ne işe yaradığını bilmiyorum arkadaşlar. Pensenin. Ama dikkatli olmamız lazım. Çünkü adam karşıma çıkabilir. O yüzden de dikkatli olmamız lazım. Yani kapıyı açarken. Ha neyse görmemiş. Duymamış. Galiba arkadaşlar oyun bitti. Yes. Dur dur. Lan çıkamıyorum. Nein. Ne oldu, karşıma çıkma. Tek şu an amacımız arkadaşlar arabaya binip buradan eve doğru uzamak. Yanlış söyledim bak korkudan. Şu anda şey yapamıyorum. Ama nereden geldiği de değil şu an belli değil.
Şu pense ne işe bilmiyorum. Mum yok bu arada. Lan! Allah'tan var ya. Şu an kalbim var ya atıyor. Oğlum nereye geldim ben? Adama doladık be. Bir yerde mum vardı ama bilmiyorum nerede. Neyse. Ne oldu, karşıma çıkma. Tamam. Lan şşt. Şey, Liz miydi neydi? Evet arkadaşlar. Lis'i kurtardık. Lis'i kurtardık evet. Bu niye atlamadı? Bu niye atlamadı? Arkadaşlar bu niye atlamadı? Evet, kızın ismi Lis'miş. Bu niye atlamadı şimdi? Bunun ismi ne? Attı. Parfüm. Yes mi no mu? I love you mu? Aşk mı? Ne? Ice mi? Mike'mış galiba. Evet. To be continued. Evet. Oh. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Devamı isterseniz sizden 5 like istiyorum. 5 like üstü gelirse arkadaşlar devamını çekerim yani arkadaşlar. Hala Instagram'dan ve TikTok'tan da takip etmediyseniz takip edin. O zaman fazla uzatmadan güle güle, bay bay. Bom.